Avrupa'nın en büyük uzay havacılık eğitim merkezi olan Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi, kısa adıyla GUHEM, normalleşme adımları kapsamında kapılarını yeniden açtı. Peki bu merkezde neler yer alıyor? Detayları almak için kameralarımızı Bursa'ya çevireceğiz ve sözü Ferhat Özkaner ve konuğuna bırakacağız.
Evet, Avrupa'nın en büyük uzay ve havacılık eğitim merkezindeyiz. Burası Bursa'da bulunan Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi. Geçtiğimiz yıl açılışı gerçekleşti. Ancak pandemi kaynaklı misafir alımına kapanmıştı. İşte normalleşme süreciyle birlikte tekrar misafirlerini kabul ediyor. Peki buraya gelenleri neler karşılıyor? Buraya gelenler neler öğreniyor? Konuğumuzdan alacağız cevaplarını. Yanımızda Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay var. Evet, eğitim merkezi uzay ve havacılıkta öncü şu anda. Peki buraya gelenleri neler karşılıyor, neler görüyorlar burada?
Sizin de belirttiğiniz gibi 2013 yılında Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda yönetime geldiğimizde ortaya koymuş olduğumuz vizyonun eseri. Neticede burada Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'nde 15 farklı alanda 154 interaktif modülle aslında bir deneyimleme merkezi burası. İşte dünyada ilk 5'in içine giren önemli bir merkez. Tabii ülkemiz dünyada kendi haberleşme uydusunu üretebilen 10 ülkeden bir tanesi bu teknolojiye sahip olan. Bu merkezler de aslında baktığımızda kendi haberleşme uydusunu üretecek ve uzay çalışmalarını yapabilen bir ülkenin insan ihtiyacını, insan kaynağını sağlayabilecek önemli farkındalık merkezlerinden bir tanesi. Bu anlamda da tabii özellikle biz bu alanda gençlerimizi, her yaş grubundaki gençlerimizi bu merkezden faydalanmaya davet ediyoruz. Tabii sizin de belirttiğiniz gibi pandeminin artık normalleşme dönemine geçtiğimiz bugünlerde açıldık, kapılarını açtık bu merkezimizin ve her gün ciddi anlamda gençlerimizi burada ağırlıyoruz. Ve öyle ümit ediyorum ki ben Uzay Ajansımızın 2018 yılında kurulmasıyla birlikte Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye koymuş olduğu uzay yol haritası ve bu vizyon inşallah en önemli yapı taşlarından bir tanesi de GUHEM olacak ve uzay ve havacılık alanında ihtiyacımız olan insan kaynağının yetişmesinde bu merkez ülkemizde çok önemli görev üstlenecek.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Evet, GUHEM'den aktardık. Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi Bursa'da tekrar kapılarını açtı. 7'den 70'e ziyaretçilerini ağırlıyor. Hem eğleniyor buraya gelenler, eğlenirken de öğrenmiş oluyor diyelim. Bursa'dan sözü tekrar size bırakalım.